Merhaba arkadaşlar. Bugün 6. sınıf matematik 2. dönem 1. yazılı ülke geneli ortak matematik sorularını çözeceğiz. Hemen birinci sorumuza bakalım. 1. Kasadaki elmaların 1 bölü 6'sı yeşil, 2 bölü 5'i kırmızı, geri kalan ise sarıdır. Buna göre kasadaki elmaların kaçta kaçı sarıdır? İşlemleri göstererek bulunuz. Şimdi yeşil ve kırmızı elmalar kasadaki elmalarına bakalım. 1 bölü 6 artı 2 bölü 5 değil mi? Eşittir. Paydaları bunu 5 ile bunu da 6 ile genişletelim. 5 çarpı 1 5. 5 çarpı 6 30 artı 6 çarpı 2 12 bölü 6 çarpı 5 30 bulduk. Burada 17 bölü 30 kaçmış? Yeşil ve kırmızı elma kasa sayısıdır. Şimdi geri kalan elmaların sarı olduklarına bakalım. 1 eksi 17 bölü 30'dan çıkartırsak zaten burada geriye kalan elmalar sarı olduğunda kasadaki elmaların oranlarıdır. Şimdi baktığımız zaman işlemimizi yapalım. Kaç bulduk? 30 bölü 30 1 demek. Bu da 17 bölü 30, geriye 13 bölü 30'u sarı olur. Şimdi ikinci soruya bakalım arkadaşlar. Bir oyuncakçıda satılan bazı oyuncak fiyatları tabloda verilmiştir. Buna göre bu ürünlerin fiyatları birler basamağına göre yuvarlandığında Ayşe Hanım bu ürünlerin toplamda kaç Türk lirası öder? İşlemleri göstererek bulunuz demiş. Şimdi arkadaşlar fiyatına baktığımız zaman 118,9 TL'yi birler basamağında yuvarlarsak kaç olur? 119 TL olur değil mi? 223,4 TL'yi biz yuvarlarsak 223 TL olur değil mi? Aynı şekilde 317,5 TL'yi yuvarlarsak kaç olur? 318 TL olur. Şimdi Ayşe Hanım bu ürünlerin birer adet satın aldığına göre 119 artı 223 artı 318'den burada 660 TL öder. Üçüncü soruya bakalım. Üçüncü soruda bazı besinlerin bir porsiyonunda bulunan protein miktarları tabloda verilmiştir. Buna göre bir porsiyon tavuk, iki porsiyon balık ve bir porsiyon kırmızı ette bulunan protein miktarları toplam kaç gramdır? Şimdi arkadaşlar bir porsiyon tavukta ne kadar varmış? Bir porsiyon tavukta 25,5 gram varmış değil mi?
protein varmış. Aynı şekilde 2 porsiyon balıkta ne kadar varmış? 2 çarpı 18,3'ten burada da 36,6 gram protein vardır. Bir porsiyon kırmızı et. Kırmızı ette de arkadaşlar 18,9 gram protein bulunur. Şimdi arkadaşlar toplam protein miktarı 25,5 artı 36,6 artı 18,9'dan 81 gram vardır diyebiliriz. Dördüncü soruya bakalım. Dördüncü soruda her bir bölmesine birer sayı yazılı olduğu 5 eş bölmelerde oluşan bir karton şerit ve şeridin üzerindeki A, B, C, D noktaları şekilde verilmiştir. Bu şeritte A, B, C, D noktaları herhangi birinin şekildeki gibi kesilerek iki parça ayrılacaktır. Buna göre karton şerit hangi noktasına kesilirse kesme noktasının sonundaki bölmeler üzerinde yazan sayıların toplamının sağındaki bölmeler üzerinde yazan sayıların toplamı oranı 3 bölü 4 olarak işlemlerini gösteriniz. Şimdi arkadaşlar B noktasının solundaki bölmelerde yazan sayılar toplamı 4, 2 kaç olur? 6. Sağındaki bölmelerde yazan sayıların toplamı ise 3, 2, 3, buradan da 8 olur. Şimdi baktığımız zaman 6 bölü 8'den arkadaşlar 3 bölü 4 olduğunda karton şerit B noktasında kesilmiştir. B noktasından kesilmiştir. Şimdi arkadaşlar 5. soruya bakalım. 5. soru. Şimdi baktığımız zaman Doruk 18 Mart Çanakkale Zaferi ve Şehitleri Anma Günü ile ilgili toplamda 70 dakikalık belgeseli 30 dakika izledikten sonra durmuş ve ekrandaki şekilde görüntü oluşmuştur. Buna göre bu belgesel izleme sürene kalan süre oranı aşağıdakiler işlemleri göstererek bulunuz demiş. Şimdi izlenen süre ne kadardır arkadaşlar? 30 dakika. Kalan süre ne kadardır? Kalan süre 75 eksi 30'dan 45 dakika kalmıştır. O zaman oranlarını istemiş. 30 bölü 45'ten bunu da sadeleştirsek 15'e 2 bölü 3 olur. Evet arkadaşlar 6. soruya bakalım. 6. soruda cebirsel ifadelerle ilgili bir soru sorulmuş. Şimdi 2K artı 3 cebirsel ifadesinin K5 için değeri ile K3 değerleri arasındaki farkı işlemler göstererek bulunuz. Şimdi 2K artı 3 cebirsel ifadesinde K5 değeri için 2 çarpı 5 artı 3'ten 10 artı 3 13'tür. 2K artı 3 cebirsel ifadesinde K'yı 3 alırsak 2 çarpı 3 artı 3'ten 6 artı 3 kaç buluruz? 9 buluruz. Şimdi arkadaşlar bu değerler arasındaki farkı istemiş. Kaç bulduk? 13. Diğerinde kaç bulduk? 9 bulmuştuk. Çıkarsak 4 buluruz. Evet, 7. soruya bakalım.
Bir kenar uzunluğu x olan bir kare ile bir kenar uzunluğu 4 olan bir eşkenar üçgen aşağıda verilmiştir. Buna göre bu kare ile eşkenar üçgen uzunluklarının toplamı metre cinsinden belirtilen cebirsel ifadeyi yazınız demiş. Şimdi arkadaşlar karenin çevresi ne kadardır? Karenin çevre uzunluğu. Çevre uzunluğunu bakalım. Baktığımız zaman x, x, x olur. Buradan da x, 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 x kaç buluruz? 4x buluruz. Şimdi üçgenin çevre uzunluğuna bakalım. Çevre uzunluğu 4 artı 4 artı 4'ten 12 buluruz. 4 4'tür. O zaman cebirsel olarak göstermemizi istemiştir. 4x artı 12 metre olur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sabah oturumu bittik. Öğlen oturumuna geçelim. Merhaba arkadaşlar. Matematik 6. sınıf ülke geneli öğlen oturumu sorularını çözeceğiz. Şimdi bir markette satılan ayçiçek, fındık, mısır yağı şişelerinde her birinde sırasıyla 5 bölü 2, 1 bölü 2 ve 1 bölü 4 litre yağ bulunmaktadır. Ceren bu markette bir şişe ayçiçeği, 2 şişe fındık ve 3 şişe mısır yağı satın almıştır. Ceren bu markette toplam kaç litre yağ almıştır? İşlemleri göstererek bulunuz. Şimdi bir şişe yağ 5 bölü 2 litre, 2 şişe fındık yağı, fındık yağı ne kadarmış? 2 tam 2, 1 bölü 2'den bu da 2 bölü 2 1 litredir. 3 şişe mısır yağı arkadaşlar. Bu da 3'ten 1 bölü 4'ten 3 bölü 4 litre buluruz. Şimdi Ceren bu markette toplamda ne kadar litre yağ almıştır? 5 bölü 2 artı 1 artı 3 bölü 4'ten burada 10 bölü 4 artı 4 bölü 4 artı 3 bölü 4'ten 17 bölü 4. Bu da 4 tam 1 bölü 4 litre yağ almıştır. İkinci soruya bakalım. Bir mağazada satılan bazı ürünlerin fiyatları tabloda verilmiştir. Bu mağazadaki iki farklı ürün satın almak isteyen Hakan bu ürünlerin fiyatları birler basamağına göre yuvarlayarak alacağı iki ürünün toplam fiyatı 540 TL olarak hesaplanmıştır. Buna göre Hakan hangi iki ürünün satın alacağı işlemleri göstererek bulunuz demiş. Şimdi arkadaşlar ilk önce ne kadar almış pantolon? 274,90 TL'yi yuvarlarsak 275 TL olur. Aynı şekilde 270,49 TL'yi aynı şekilde birler basamağına göre yuvarlarsak 270 TL olur. 270,75 TL'yi de birler basamağına göre yuvarlarsak 271 TL olur.
Şimdi toplamlarını istemiş. 275 artı 271 arkadaşlar 546 olduğuna göre Hakan bu mağazada pantolon ve ayakkabı satın almıştır. Pantolon ve ayakkabı satın almıştır arkadaşlar. Şimdi üçüncü soruya bakalım. Üçüncü soruda bir karayolunun belli bir kısmına ait görseller aşağıda verilmiştir. Bu karayolundaki kesikli çizgilerin her birinin uzunluğu 4,5 metre. Ard arda gelen iki çizgi arasındaki uzaklık 7,5 metredir. Buna göre bu görseldeki yolun uzunluğu toplam kaç metredir demiş. Şimdi arkadaşlar kesik çizgilerin toplam uzunluğu, kesin çizgilerin toplam uzunluğu 5 çarpı 1 4,5'ten 22,5'tur. Kesikli çizgiler arasındaki toplam uzaklık 4 çarpı 7,5'ten 30 metredir. Aynı şekilde 22,5'ten de toplamda kaçtır? 52,5 metre olur arkadaşlar. Dördüncü soruya bakalım. Su ayak izi suyun hem doğrudan kullanımı hem üretimi sürecinde dolaylı kullanım miktarı belli bir ölçüttür. Buna göre ürünlerin adedi su içinde ayak izi miktarı tabloda verilmiştir. Buna göre hangi ürünün bir adedi su miktarı ayak izinin tüm ürün toplam su ayak izinin miktarını 7/17'dir. Şimdi arkadaşlar bir adet karpuz suyunun ayak izi miktarı 175 litredir. Tüm ürünlerin toplam iz miktarı 50 artı 200 artı 175'ten 425 litredir. Oranlarsak 175 bölü 425'ten bu da 7,17 olduğu ürün karpuzdur. Evet, 5. sorudan devam edelim. Siyah ve beyaza boyanmış 25 eş üçgensel bölge aşağıda verilmiştir. Siyah boyanmış üçgensel bölgenin sayısı beyaza boyanmış üçgensel bölgelerin sayısı kaçtır arkadaşlar? Şimdi siyaha boyanan üçgen sayısı arkadaşlar 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Aynı şekilde beyaza boyatılmış üçgen sayısı da siyah, bu da beyaz arkadaşlar. Ne kadardır beyazda? 16. Oranlarını istemiş. 9 bölü 16 olur. 6. soruya bakalım. Cebirsel ifadeleri renkli kartonlarda gösterilmiştir. Buna göre x2 için hangi kart yazan cebirsel ifadelerin değeri en büyük olduğunu bulalım. Şimdi mavi üzerinde yazılanlar arkadaşlar x2 için ise 2 çarpı 2 artı 5'ten kaç buluruz? 9 mavi. Sarı için bakalım. Sarı da aynı şekilde x eşittir 2 için 4 çarpı 2'den 8 olur. Pembe için de x eşittir 2'den 3 çarpı 2 artı 2'den 8 olur arkadaşlar. En büyük mavi olur.
Yedinci soruya bakalım. Bir kenar uzunluğu x santimetre olan kare kenar çakışarak aşağıdaki gibi dikdörtgen elde edilmiştir. Buna göre dikdörtgen santimetre cinsinden çevre uzunluğu belirten cebirsel ifade. Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman x, x, x'tir değil mi? Bunlar hepsi aynıdır. O zaman da çevresini istemiş bize x artı x artı x artı x arkadaşlar 3 tane buradan, aynı şekilde 3 tane aşağıdan ve 2 tane de vardı. Kaç bulduk? 8x santimetre olur. Evet arkadaşlar, 6. sınıf ülke geneli ortak yazılı sorularını çözdük. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın.